Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Egg Wars'ın ikinci bölümünde birlikteyiz. Egg Wars'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Hemen oyun başlasın. Şimdi nerede şey? Map biliyorum, tamam. Bu map'i biliyorum. Ne yapıyorum? Golden Apple. Golden Apple. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tamam. Koş. Koş ortaya. Hadi hadi, ben alacağım, ben aldım, ben aldım. Ben aldım. Ay ben aldım. Ben aldım be. GG be. Yürü git lan. Yürü git lan. Al lan sana. Al lan. Al lan. 3 tane daha gelsin gidiyorum lan. Emily. Oo. Emily. Emily. Gel buraya. Gel buraya. Nereye gidiyorsun Emily? Emily nereye gidiyor? Emily daha sen ne işin demişti. Emily. Tamam, bir şey geldi. Bir 50 tane olsun gidiyorum. Go go go. 50 taneye go. Hadi 40 tane oldu. Ya tuşunu düzelteyim bir. Bir su içeyim. Tamam. Tamam, 54 tane oldu. Of kasıyor, of of. Nasıl kasıyor be? Abi adam yolda. Çabuk. Lagına tükürteyim. Hadi çat çut, tamam. Abi bizimkiler gidiyor lan. 4 tane yeter mi? 8 tane blok. Yeter bence. Şundan al, zincir zırhtan al. Bizim adam gitti mi? Olmadı lan. Oğlum benim 8 tane blok var ya. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Dur lan, 5 tane daha alayım şuradan. Kesin çıkmıştır ha 5 tane daha. Oo, pantolon da geliyor. Abi bizim gitmiyor değil mi? Bir an bizim gitti sandım yine ya. Yine çıkmayacak sandım ya. Tamam, bakayım bir gelmiyor, tamam. Tamam aldım, sadece onu aldım. Tamam. Relax. Tamam. Go. Abi bizimkiler kapışıyor. Biz yellow'uz değil mi? Evet, yellow'uz.
Ah o tamam. Tamam tamam. Hadi 5 tane olsun gidiyorum. Gör lan. Gör lan ağzına sıçayım seni. 3 tane oldu hadi. Aa! Gör lan. Gör lan. Sıçtım ağzına. <laughs> Hadi bir tane daha. Beklesem burada ya. Gitmesem mi? Beni alamazlar ama. Bence öyle düşünüyorum ben. Frank bizden değil mi? Aa tamam, Frank bizden. Lan bu el çok küçük sandım. Çok küçük lan bu el. Frank'e bak oğlum, red'e gidiyor lan direkt. Aa gitti mi lan? Aa, red kaldı lan sadece. Red kaldı lan sadece. Frank ne yapıyor kardeş? Frank. Go to. Go to red. Red. Hadi tek iki tane daha gelsin gidiyorum. Go. Hadi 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 hadi. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Hadi bir tane daha. Hadi 10 saniye. O ne? Adı ne onun? Emily. Emily! Hadi hadi kır kır. Sıçın ağzına hadi. Ye şunu ye. Aha kırılmış lan. Ye şunu ye. Allah! Öl lan. Öl lan. Oğlum vurulmuyor ya. 10 tane diamond gitti ya. 10 tane diamond ya. Ölmeyeceğim de şimdi 10 tane diamond gitti. Vurulmuyor adama ya. Ama böyle çok bitecek ha. Böyle çok bitiyor. Al şunları. Biz hala 3 kişi. Sadece biz kaldık lan. Lan. Lan 2 dakika el mi sürüyor lan? Emily dead mi? Emily! Bam. Bir kişi kaldı. Go. Go Emily go. Allah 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 go. Ben de gold yapım var. El bitiyor lan. Gel gel. Gel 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 lan. Gel lan. Gel. Vur lan ağzına. Öldük. Kazandık. Uhu. Kazandık beyler. Yeniden bulamıyorum. Aha 4. Aha. Aha. Oyun eşi oldu. Oo. Oyun eşi oldu lan. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlara abone olmayı unutmayın. Yani biterse abone olun. Kapanırsa abone olun. Egg Wars'ın ikinci bölümü. Kapanırsa abone olun. Ne oldu oyuna? Bir şey oluyor oyuna. Tamam arkadaşlar, bu oyun bug'da kaldı. Şey Egg Wars'ın bir başka bölümde daha görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Geçen dondu oyuna. Hadi görüşürüz.